Ne zaman düştün sol yanıma da vuruldum sözlerinden. Benim yazım değilsin, korkarım kışımda. Tenimde çıldırmış bir dilek tutuşturur iliklerimi. Sen ateşsin. Saat 18:56, sen yoksun. Kim bilir şimdi neredesin? Yoruldum. Yoruldum korktuğum yangınlara yakalanmaktan. Suya düştü intihar, boğuldu son bakış. Kimi istesem uzaktır kıyı boyları. Vedalar alnıma işlenmiş nakış nakış. Aşk, sevdiğim ama dokunamadığım çiçek. Kulaç attığım dalgalara sıkıştı haykırışım. Gitmeyi öğrettiler bana. Kalmak nasıldır? Nasıldır bir göğüste endişesiz uyumak? Yırttığım takvim yapraklarında ağlıyor çocukluğum. Söylesene, nasıldır dudaklarını bir dudakta uyutmak? Ne zaman girdin aklıma da karıştım gecelerde? Benim sevdam değilsin, korkarım sevenimde. Yürekte şaha kalkmış bir arzu ıslatır dilimi. Sen havasın. Saat 24:05. Ben yalnızım. Kim bilir sen şimdi hangi kuytudasın? Arındım ve çözüldüm geçmişin kirli nefesinden. Geceye düştü uyku, titredi acı soluk. Kimi çağırdıysam kapalıdır seslerinin yolu. Üşümeler içimden akıyor oluk oluk. Tutku, bildiğim ama gösteremediğim resim. Akıttığım renklere takıldı gül yüzlü uçurtmam. Susmayı öğrettiler bana. Konuşmak nasıldır? Nasıldır bir sesin içinde bağdaş kurup dinlenmek? Yitirdiğim öpüşlerde yanıyor sevgilerim. Söylesene, nasıldır bir yüreğin içinde demlenmek?
Ne zaman geldin yanıma da dağıldı hüznüm? Kaçarım değilsin, korkarım tutanım da. Sen topraksın. Saat 01:10. Sen kim bilir şimdi hangi duygunun uykusundasın?